Manalıdır bu ziyaretleri gerçekleştirmesi, artık Trump göreve devam edemeyeceğine göre orası da bir soru işareti. Daha enteresan olan, aslında ben Diyanet İşleri Başkanlığı yetkililerine de bunu sordum. Rüstem Paşa Camii'ni neden ziyaret ediyorlar diye. Çünkü Amerika'nın daha önce Büyükelçisi de Rüstem Paşa Camii'ni ziyaret etmişti konsolosluk yetkilileriyle birlikte. Önemli bir Amerika'da dergi Rüstem Paşa Camii'ni en güzel, Avrupa'nın en güzel camisi seçti. Bilen varsa beri gelsin, bize de bilgi versin efendim. Amerikalıların bu Rüstem Paşa Camii'ne ilgisini merak etmedik değil. Cahilliğimizi mazur görünüz. Hakikaten varsa eğer sosyal medyadan yazarsanız sevinirim. Onu da paylaşırım. Korona ile devam edeceğiz. Şimdi Türkiye'de e, Diyanet'ten bu arada e, sorduk yetkililere demiştim. Oradan da e, bir yanıt almadık. Onlar da merak buyurdular. Onlar da soracak, araştıracaklar. Türkiye'de korona nedeniyle doksan dört kişi daha maalesef hayatını kaybetti. üç bin üç yüz on altıda yeni hasta tespit edildi. Vaka değil, hasta. Diğer yandan bugün Cumhurbaşkanlığı Kabinesi az önce Fevzi Çakır ayrıntılarını paylaştı. Toplanıyor. En önemli gündem başlığı korona ve yeni kısıtlamalar bekliyoruz. Ne olacak o kısıtlamalar? Merak da ediyoruz. Biraz konuşalım istedik. Sağlık Bilimleri Üniversitesi Rektör Yardımcısı, Enfeksiyon Hastalıkları ve Klinik Mikrobiyoloji Uzmanı Profesör Doktor Kemalettin Aydın ve evet Kayıhan Pala hocamız da hazır. Ee, Profesör Doktor e, yine Kayıhan, e, Kayıhan Pala Hoca da Bursa Uludağ Üniversitesi Tıp Fakültesi Halk Sağlığı Anabilim Dalı Öğretim Üyesi. Hoş geldiniz hocam. De.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Ee, sağ olun. Şimdi e, Kemalettin Hocam sizle başlayalım. Neredeyse yüze yaklaştı can kayıpları. Hasta sayımız bir hayli yüksek. İstanbul'da her taraf korona diyoruz. Ee, bir yandan aşı çalışmaları devam ediyor ama e, ilk zamanlarından çok yüksek seyrettiğini söylüyorlar uzmanlar rakamların. Nasıl değerlendirirsiniz son verileri ve hastanelerde durumlar ne? Buyurunuz.
Yani şimdi e, açıklanan hasta sayısının yanında konuşulan ve alınmaya çalışılan tedbirlere bakacak olursak toplumdaki yaygınlık açıklanan hasta sayısından daha yüksek oranda olduğunu görebiliyoruz açıklanan. Sayın Bakan da ki defaatle açıklamalarında ve topluma bir dikkat sunmaya çalıştığında da anlıyoruz ki bir e, vaka sayısının e, tedirgin edici bir boyutta olduğunu görüyoruz. Bu zaten e, benim açımdan beklenilen bir hadiseydi.
Biliyor muyuz vaka sayısını bu arada?
Hatırlarsınız.
Yani, hayır, Sağlık Bakanlığı yetkilileri biliyor mu vaka sayısını?
Ha, ben bilmiyorum ama belirli bir oranda elbette biliyordurlar. Yani bugünkü Bakanlar Kurulu'nda konuşulabilme ihtimali olan tedbirleri belli ki vaka sayısını, toplumdaki yaygınlık hızını ve yaş katmanlarından tutun çalışma oranlarına göre birçok veriyi bilerek masaya oturulacaktır. Yoksa ezbere Avrupa'da hangi ülke ne tedbir alıyor, birazını da biz seçmece yapalım gibi bir şey kabul edilebilir bir şey değil. Elbette ki biliniyordur.
Ama hani nedir bu derseniz, bu benim beklediğim bir hadiseydi. Ağustos ve Eylül ayında bu dönemin ikinci dalga değil bir tsunami olarak karşımıza çıkacağını söyleyen sizin ekranlarınızda öyle gö- göre, gören birisiydim ki bugün de bana göre yine bunu dalga boyutundan bütün dünyayı da öyle söyleyelim, altı yüz binin üzerinde günlük vakanın olduğu bir dünya ikinci dalgayı tsunami olarak yaşıyor.
Evet.
Nisan-Mayıs ayında iki ayda bir milyonu bulan bir dünya bugün bir buçuk günde bir milyonu bulan bir vaka sayısıyla karşı karşıya. Kış dönemi daha da e, bunun artacağını söyleyebiliriz. Ne zamana kadar bu artış ülkelerde devam edebilir, Türkiye'de devam edebilir? Toplumsal immünizasyon dediğimiz, hoş bulmadığım halde sürü bağışıklığı denilen hadise toplumlarda belirli bir oranda oluşmaya başlayınca toplumlar kendi işlerindeki e, negatif döngüye, yani olumlu, gittikçe azalan döngüye doğru girebilir. Bugün Avrupa'nın bakıyoruz ki bir kısım ülkeleri geçtiğimiz on gün önceye göre biraz kısıtlamaların etkisiyle, biraz vaka sayısının artışıyla karşılaşan ve yeni vakalardaki artışla muhtemeldir ki toplumsal immünizasyon diyeceğimiz tabloyla bir olumlamaya doğru e, gidiyor diyebilirim.
Peki hastanelerde e, durumumuz nedir?
Ha şimdi onu söyleyelim. Özellikle ben Ankara çalışanıyım.
Hı hı.
Eylül'ün baş ortalarında bir yoğunluk yaşadı Ankara. Ee, İstanbul'dan da birçok yerdeki arkadaşlarımla da görüyorum. Görünen o ki e, hastanelerdeki sağlık altyapısı şu anda e, yönetiyor süreci. Ama İstanbul anlayabildiğim kadarıyla hani bardağın e, son noktasına gelmiş. E, bu sürede de bir e, tedbirlerle alınıp e, yükseliş trendi kesilmezse e, muhtemeldir ki zorlanılacak bir duruma doğru gittiğini duyuyoruz.
Peki Kayıhan Pala efendim, siz hem son verileri değerlendirerek ne söylersiniz, hem hastaneler, bir de Cumhurbaşkanlığı kabinesi toplandı. Ne tedbir bekliyoruz? Sizden de bunlarla başlayalım, buyurun.
Öncelikle şunu söylemek zorundayım ki neden Sağlık Bakanlığı bu doğrulanmış olgu sayılarını ve ölüm sayılarını tam olarak açıklamıyor? Bunu anlayabiliyor durumda değiliz. Çünkü Mehmet Akif Bey, sizin de yakından takip ettiğiniz gibi eğer toplum hastalığın şiddeti konusunda doğru bilgilendirilecek olursa bizim istediğimiz algının yaratılması ve yurttaşın da merkezi hükümet ve yerel yönetimlerle birlikte kendi alacağı önlemlere daha fazla önem göstermesi söz konusu olabilir. Bakın, bugün itibariyle birkaç gündür Türkiye'nin büyük kentlerinde yapılan testlerdeki pozitiflik oranının yüzde otuzlar civarında olduğunu biliyoruz. Günde yüz elli bin test yapılıyor. Eğer bu bütün Türkiye için geçerliyse kabaca kırk bin üstünde her gün doğrulanmış vakayla karşı karşıyayız demektir. Bunlar yalnızca doğrulanmış vaka sayıları.
Ne zaman ne zamandır efendim?
Efendim?
Bu ne zamandır? Ee,
Son birkaç gündür, bugün beş altı
son birkaç gündür her gün kırk bin vaka mı diyorsunuz?
Yani eğer yüzde otuzluk oran geçerliyse, biliyorsunuz Sağlık Bakanı Nisan ayı için testlerdeki pozitiflik oranını yüzde yirmi diye açıklamıştı. Eylül'de de yüzde on diye açıklamıştı. Sonrasında bir açıklama yok. Ama bugün itibariyle değerli meslektaşım Kemalettin Bey'in de vurguladığı gibi Nisan'dan daha fazla olgu gözlendiğine ilişkin meslektaşlarımızın geri bildirimleri var. yüzde yirminin üstünde olduğu pozitiflik oranının kesin. Bazı illerde ise yüzde otuzun üstünde olduğunu biliyoruz. Bu rakamlara baktığımızda yalnızca doğrulanmış vaka sayısı açısından söylüyorum. Günde kırk bin üstünde, hatta elli bin üstünde vakayla karşı karşıya kalma olasılığımız var ki bunlara bir de olası ve kuşkulu vakaları ekleyecek olursak salgının bugünlerde çok ciddi bir yayılım gösterdiğini söylememiz mümkün gibi görünüyor.
O zaman en kötü dönemdeyiz. Yani bu iş başladığından beri en kötü dönemdeyiz, öyle mi?
Bizim gözlemlerimiz Türkiye açısından Nisan'dan daha fazla olgu sayısının olduğu biçimindedir. Dolayısıyla Nisan'daki o günleri hatırlayacak olursanız salgın eğrisindeki tepe noktasına çıkma, inme süreçlerindeki zorluklarımızı şu anda da ona benzer bir durumdayız.
Hı hı.
Hatta günlük ölüm sayısı yüze yaklaşıyor. Hatırlayın, Nisan'ın ilk haftasının sonunda da bu rakamlarla karşı karşıyaydık. Sonra çok ciddi önlemler almaya başladık. on Nisan'dan itibaren on bir on ikiyi kapsayacak hafta sonu biliyorsunuz karantinalar içinde olmak üzere. Dolayısıyla gerçekten de hem hasta sayısının hem de ölüm sayısının çok ciddi bir şekilde arttığı dönemlerdeyiz. Mehmet Akif Bey, Nisan ayında iki bin dokuz yüz kadar insanımızı bu hastalık nedeniyle kaybetmiştik. Kasım'ın ilk on beş gününde bunun bin iki yüz elli civarında olduğunu görüyoruz. Yani neredeyse Kasım'da şu ana kadar açıklanan ölüm sayıları aynı sayıda seyretse bile ki artış eğilimi var, Nisan'daki kadar can kaybıyla karşılaşma ihtimalimiz var. O yüzden de salgının bugünlerde Türkiye'de çok ciddi bir yayılım gösterdiğini söylemek zorundayız. Benzer bir şekilde Kemalettin Bey'in de vurgu yaptığı gibi dünyada da özellikle Avrupa'yı da kapsayacak şekilde salgının giderek ciddi bir artış gösterdiğini görüyoruz. Bugünleri biz Türk Tabipleri Birliği'nin altıncı ay raporunda bundan iki ay önce Türkiye'ye bir tsunami yaklaşıyor başlığıyla raporlaştırıp toplumla buluşturmuştuk. O günden bugüne önlem almak ve bazı toplum hareketlerini kısıtlayacak kararları hayata geçirmek gerekirken bugüne kadar maalesef bunların hayata geçirilemediğini görüyoruz. Bunlar da tabii
Peki onları bir konuşalım. Ne bekliyoruz? Ekonomik nedenleri hep konuştuk. Bundan sonraki kısıtlamalar dair ne bekliyoruz ama şunu bir sorayım hocam. Şimdi dün akşam e, Covid karantinasındaki bir hasta, e, tanıdığımız birisi yakınlaşıyor, şey kötüleşiyor, ambulans çağırıyor İstanbul'da. Ancak e, görevliler ambulans çağırdığında hastanelerin çok yoğun olduğunu, hastaneye giderse sıraya alınacağını, evde kalmasının daha sağlıklı olacağını söylüyorlar.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da önceki gün e, şimdi ekrana da verdi arkadaşlarımız, sağlık altyapısının da çalışanlarımızın gücünün de e, bir sınırı var e, demişti. Kamu hastanelerinde durum bu kadar ciddi mi? Yeniden pandemi hastaneleri yapıldı ama mesela özel hastanelerin yeniden sürece dahil edilmesi gibi bir durum söz konusu olacak mı? Özellikle İstanbul için herhalde bir miktar daha bu yoğunluk artmış gibi. Çünkü ben de Covid geçirdim. O dönem ambulans göndermek biraz daha kolay gibiydi. İşte takip ediliyordu. Şimdi aile hekimlerinin takip etmesi de zorlaştı. Yoğunluktan da çokça sağlık çalışanları söz ediyorlar. Hakikaten de yoruldular. Buyurun.
Şimdi yalnızca İstanbul değil, Bursa'yı da yakından buna eklemleyebiliriz. İzmir ve Ankara'da da benzer bir durumun olduğunu biliyorum. Gerçekten de özellikle kamu sağlık kuruluşlarının yanıt verme kapasitesinde ciddi bir zorlanma var. Bakın bugün Bursa'da bir aile sağlığı merkezi bütün personeli enfekte olduğu için kapatıldı. Dolayısıyla sorun yalnızca hastanelerle sınırlı da değil. Ama sizin de vurguladığınız gibi İstanbul başta olmak üzere kamu hastanelerinde, Sağlık Bakanlığı'na bağlı hastaneler ile devlet üniversite hastanelerinden söz ediyorum. Çok ciddi bir yoğunluk var. Bugün sizin söylediğiniz olguya benzer iki olguyla ben karşılaştım. Aslında mutlaka hastanede tedavi edilmesi gerektiği halde evde tedavi almak zorunda kalan, hastanelerde yatak yokluğu gerekçe gösterilerek evde tedavisinin daha uygun olacağı kendilerine bildirilen hastalar açısından söylüyorum. Yoğun bakım yatağı bulmakla ilgili de zorluklar var. Mehmet Akif Bey, bugün itibariyle sağlık sistemi yanıt vermekte çok zorlanıyor. Eğer ciddi önlemler alınmazsa önümüzdeki birkaç hafta içerisinde bu zorluluk yanıt verememeye başlayacak ki bazı yerlerde, İstanbul'da, bazı hastanelerde ve bazı aile sağlığı merkezlerinde zaten bu yanıt verememe durumuyla karşı karşıyayız.
Evet. Ee, Kemalettin Hocam, katılır mısınız yanıt verememe konusunda e, Sayın Pala'ya? E, hal böyleyse eğer bugün çok ciddi bir şey bekliyor muyuz? Cumhurbaşkanlığı kabinesinden yeni kısıtlamalar, önlemler. Vatandaş ne yapmalı? E, devlet ne yapacak?
Şimdi Mehmet Akif Bey, aslında bütün bunlar bir matematik temeline dayanıyor. Bu ülkenin yoğun bakım yatak sayısı belli. Sayın Bakan'ın da İstanbul üzerinde yoğun bakım yatak sayısını dokuz bin civarında açıkladığını hatırlıyorum. Bu dokuz bin yatak kapasitesinin ortalama üç bin beş yüz dört bini zaten Covid dışındaki nedenlerle oralarda doluluk vardır. altı yedi bin yoğun bakım yatağı vardır. altı yedi bin yoğun bakım yatağını Kayahan Bey de bilir ki yoğun bakıma giren bir hastayı ortalama on beş gün derseniz on beş günlük bir süre içerisinde bu altı yedi bin yoğun bakım yatağı devir daim yapmak durumundadır. Yani bir hasta girecek, iyi olacak ya da e, kaybedilecek, o yatak boşalacak. Bunun üzerindeki gelebilecek bir yükü elbette ki matematik izin vermediği gibi sistem de izin vermez. Burada bir kısım genişlemeler yapabilirsiniz. Katlarda bu yeni şehir hastaneleri bu imkanlara sahip, yoğun bakım özelliği kazandırılabilir, ventilasyonlar. Ama her şeyin bir sınırı olduğunu özellikle bugünkü bu haberlerde vatandaşın düne ait kolaycılıkla değil de bugünün bu ciddiyetini algılamasını çok anlamlı görüyorum. Yani Biz her rahatlıkla önümüze çıkabilecek her Covid yoğun bakım ihtiyacı duyacak hastayı bir ülke olarak hangi sayı olursa olsun bakabiliriz dersek bunu toplumu doğru aydınlatmamış oluruz. Evet iyiyiz, Avrupa'dan çok çok iyiyiz. Şu ana kadar da hepsine bakıyoruz ama bu dikkatsizlikle ya da bu kontrolsüzlükle artacak durumda sağlık sisteminin de ellerini kaldırması söz konusudur. Bu sağlık çalışanından tutun, mekansal yetersizlikten tutun, tıbbi yaklaşımdaki eksikliklere kadar götürebilecek bir tablodur. Yani düne ait rahatlıklardan çıkıp bugün ciddiyetini özellikle İstanbul anlamında e, ciddiyetini toplumun kavraması lazım. Belli ki hükümet de bir ciddiyet gördü ve bugün belli ki dünden beri de konuşuluyor. Bugün acaba e, Bakanlar Kurulu'nda yeni kararlar alınır mı diye. Ama ben <clears throat> müsaadenizle bir önerimi burada yapayım. Örneğin ben hafta sonu cumartesi pazar İstanbul'daydım.
Hı hı.
Ya açıkçası hani bir e, çok basit oda seçimi, seçimler, muhtar seçimi gibi ortamlarda tüm şehrin dikkati seçimlere çekilirken, madem ki İstanbul bu kadar ciddi bu işi yaşıyor ya da İzmir, Bursa, Ankara, ya ne billboardlar, ne raket duyurular, ne otobüs durakları, ne köprülerde herhangi bir şekilde şu demiyor İstanbul şeyi, fiziki yapısı. Ya tehlikeli bir durum var. Ya sadece maske, temizlik, e, mesafe yeterli değil. Yani artık hastalığın ciddiyeti, kronistlerin durumu, e, hasta olunduğu zaman yaşanabilecek tehlikeleri anlatan toplumu alert duruma, yani e, dikkatini artırıcı duruma getirecek bir duruma dönüşmeli. S T K'sıyla, belediyesiyle, il hıfzıssıhha kurullarıyla bütün kentler e, toplumun dikkatini çekecek bir boyuta taşınmalı diye düşünüyorum. Ve toplum da buradan acaba bir rahatsızlık duyar da bir miktar daha tedbirlere uyabilir mi? Ama diğer bugün ne bekliyorsunuz sorusu, e, bugün muhtemeldir ki e, birçok bilim insanının komple kapalılık gibi bir şeyden bahsediyor. Öyle bir on dört yirmi sekiz gün sadece tıp gözüyle bakarsanız evet anlamlı gelebilir ama öyle bir şey değil. Belki gece ilerleyen saatlerden sabaha kadar olan bir kapanma olabilir. yirmi üç sıfır altı.
Ne, o ne işe yarar e, hocam? Bir işe yarar mı o? Yani sabahleyin tekrar kaynaşıyorsunuz.
Ee, bu şimdi
Mantığı nedir bunun bilimsel olarak?
yani bir kısım özellikle e, kalabalıkların oluşabileceği e, eğlence mekanları ya da diğer kontrolsüz gibi ortamları toplumu daha e, seyreltebilen, daha az hareketliliğin olabileceği, daha erken evlerine kapanması.
E zaten kapalı onlar.
Ama evlerime, evlerine kapanmanın da bir başka mahsurunu var. Kayahan Bey'in de burada görüşünü merak ederim. Mesela on dört gün kapanalım cümlesi benim anlamımda da kıymetli. Ancak şunu da hesap etmek lazım. Bugün bana göre Haziran ayında Sayın Bakan şey açıklamıştı.
Bin kişinin iki nokta altısı pozitif toplumu taradığın zaman. Bugünkü yoğunluğa bakarsak bin kişinin beşi ya da onu. Hadi beşi diyelim, bin kişinin beşi toplumda en düşük ihtimalle pozitif dolansa dört yüz dört yüz elli bin kişi demektir. dört yüz dört yüz elli bin kişiyi on dört gün eve kapattığınız zaman on dört gün sonra o evden en az yeni bir dört yüz elli bin kişi daha pozitif olacaktır ev içi bulaştan dolayı. Ki bu hatta iki veya üç olabiliyor çünkü bizim üç nokta altı hane halkı kalabalıklığımız. Yani kapattığınız zaman evdeki bulaşı zorunlu bir hale getirmek, on dört gün sonra çözüm üretmeyerek karşınıza gelme gibi durumu söz konusu.
O zaman yirmi sekiz gün kapatıp bitirecek misiniz bunu mantık olarak?
Yani yirmi sekiz günde e, şeyden, yani mikrobiyolojik olarak ben yirmi sekiz gün e, diyebilirim.
Şu dediğinizde yirmi sekiz gün bitirir.
E, ideale yakın bir öneri olur. Ama yirmi sekiz gün bu ülke kapanmaz. yirmi sekiz gün dünyadaki hiçbir ülke e, bugün bu kadar, bir de altı aylık gelen bir süreçte altı aylık bir ekonomik durgunluk, sosyal yaşam durgunluğunun üzerine yirmi sekiz gün kapanmayı herhangi bir ülkenin yapabileceğini düşünmüyorum.
Ki kapanmaz. Ki yapamadı da şu ana kadar.
Türkiye için de çok var. Kimse de yapmadı.
Ee, Kayıhan Hocam buyurun, size İsmail, şey, Sayın Aydın da hem soru yöneltti. Bir de bu ne bekliyoruz o zaman tedbirler? Gece sokağa çıkma yasağı dışında ne olmalı? Devlet ne yapmalı? Vatandaş ne yapmalı? Biraz vatandaş da çünkü devlete bakıyor.
Cumartesi pazar kesmeleri de gelebilir.
Yani efendim cumartesi pazar kısıtlamaları gelebilir.
Cumartesi pazar kesmeleri de gelebilir. Bu da hani palyatif çözüm diyelim bunlara. Ben hani bir kati çözüm olarak söylemiyorum bunları.
Buyurun Sayın Pala.
Şimdi değerli hocamın söylediği birkaç şey bence çok önemli. Birincisi, toplumda bu algıyı yükseltecek billboardlar, televizyon programları ve benzer şeyleri gerçekten artırmak lazım. Sanki ciddi bir salgınla karşı karşıya değilmişiz gibi bir hayat sürdürme eğilimi var. Ancak burada şunu hiçbir zaman unutmayalım. Biz istediğimiz kadar yoğun bakım yatağı yapmaya çalışalım, istediğimiz kadar tedavi üniteleri eklemeye çalışalım, bu salgınla baş edemeyiz. Dünyadaki salgınlarla baş etmenin yolu salgın bilimi öğretisine göre bu virüsün insandan insana enfeksiyon zincirinin, bulaşı zincirinin kırılmasından geçer. Bunu kırabilmek için de kimin hasta olduğunu saptayıp onu sağlıklardan ayırmamız lazım. Şu anda en az on dört gün, mümkünse yirmi sekiz gün diye dile getirdiğimiz iddianın arka planında, e, hocam da gayet iyi bilir çünkü bu alanın akademisyeni, bu virüsün en uzun kuluçka süresinin on dört gün olması meselesi yatıyor. Dolayısıyla en uzun kuluçka süresi kadar eğer sağlıklı insanlarla hastaları birbirinden ayırt edebilirsek ve mümkünse bunu sizin de çok haklı olarak vurguladığınız gibi iki katı süreye kadar çıkartabilirsek o zaman bir yavaşlama sağlayabiliriz. Burada ev içi bulaş, bulaşın önemine değindi hocam. Haklıdır, gerçekten ciddi bir problem. Ama kapanma kimlerin hasta olduğunu saptayıp onları izole ettikten sonra yapılırsa bir anlamı var. Yoksa şu anda aktif olarak henüz bizim farkında olmadığımız insanları gidin evlerinize diyerek oradaki sağlam kişilere bulaştırmaları elbette istendik bir durum değil.
Evet.
Ama zaten bulaştırıyorlar.
Fakat
Onlar günün sonunda akşam eve gidiyorlar. Hem dışarıya hem eve bulaştırıyorlar. Öyle bir durumda sadece eve bulaştırmış olacaklar.
tam da ben de bunu söyleyecektim Mehmet Akif Bey. Artık siz de uzun zamandır bu süreci takip ettiğiniz için bizim söyleyeceklerimizi önceden söylüyorsunuz.
Sağ olun.
Burada önemli olan bu uzun kuluçka süresini iki katı kadar bir süre tam kapanmayı yaşayabilmektir. Ekonomik olarak bu mümkün müdür değildir, ayrıca tartışılabilir. Az önce bunu yapan ülkeler yok dendi ama var. Mesela İtalya böyle tam bir ay aşkın bir kapanma sayesinde o çok ciddi problemi ancak aşabildi. Şu anda da Batı'da özellikle bir takım kısmi kapanmalarla birlikte tam kapanmaya ilişkin İngiltere örneğini verebilirim. Ee, önlemler karşımıza çıkıyor. Burada yapmaya çalıştığımız şey şu. Henüz aşısı ve tedavisi olmayan bir hastalığın çok ciddi bir ağır hasta ve ölüm yüküyle karşımıza gelmesini istemiyoruz. Bir kez daha vurgulamakta yarar var. Hastalığa yakalanan yüz kişiden sekseni bu hastalığı bir biçimde rahat bir şekilde geçiriyor. Ya evde ya ayakta. Geri kalan yirmisinin tıbbi tedaviye ihtiyacı var. Bu yirmi kişinin içindeki beş kişinin de yoğun bakım ihtiyacı var. Biz eğer bu yirmi içerisindeki insana tıbbi tedavi ya da o beş içindeki kişiye yoğun bakım tedavisi sağlayamazsak bunlar hastalığı ya çok zor geçiriyorlar ya da maalesef can kayıplarıyla karşılaşıyoruz. Eğer bu kapanmayı başarabilirsek sağlık sistemimizin yanıt verme kapasitesini tekrar artırma olanağımız olacak. Özellikle aşı da bunun üstüne gelecek olursa ki biliyorsunuz en azından iki aşıdan çok umut verici gelişmeler var. O zaman iki bin yirmi birin ilk altı ayından sonra düze doğru çıkabilmek için biraz umutlanma olanağımız olacak. Aksi halde çok sayıda ölümle karşılaşma riski olduğumuzu söylemem gerekir.
Kapanma hakikaten kapanma da çok zor bir ihtimal gibi görünüyor ekonomik koşullar böyleyken, bilmiyorum ama hocam e, beraberinde bir de okullar var. Mesela şu an ara tatildeler, bir haftalık ara tatilden sonra açılması gibi bir durum söz konusu. Tüm sınıfların açılması gündemde ama herhalde açılmayacaktır mı?
Mehmet Akif, bir şey söylememe izin verin. Kapanma deyince ben her defasında kapanmanın koşulları yaratılarak mutlaka kapanma kararının verilmesini vurgulama ihtiyacı duyuyorum.
Yeni bir karar olur mu?
Yoksa bir yandan insanlarımızı virüsten koruyalım derken özellikle gündelik çalışmak zorunda kalan küçük esnaf, işsiz, kayıt dışı çalışan gibi insanlarımızı ekonomik olarak daha zor duruma sürükleyecek bir kapanma kararından söz etmiyorum. Burada da elbette devletin sosyal devlet ilkesiyle emekçilere, işsizlere kaynak aktararak, küçük esnafa kaynak aktararak bir kapanma politikası benimsemesi lazım. Onun dışında ne olursa olsun kapanma diyebileceğimiz süreç gerçekten zaten zor durumda olan insanları daha da zor duruma sokabilir ki biz asla böyle bir öneri içerisinde değiliz.
Evet. Ok- okullar e, okullar açılacaktı ara tatilden sonra, tüm sınıflar açılmaz herhalde diye düşünüyorum ama ne dersiniz?
Bunu vurgulama ihtiyacı duyuyorum.
Ben bu koşullarda okulların açılmasının biraz geciktirilebileceğini düşünüyorum gerçekten de.
Evet.
Çünkü elimizdeki veriler, filyasyon bulguları okulların özellikle bazı kentlerde salgının odak noktası biçimine geldiğini, öğretmenler arasında hastalanma olduğunu, çocuklar arasında hastalananların da maalesef taşıdıkları risk altındaki kişiler yüzünden bazı istenmeyen sonuçlara ulaştığını görüyoruz ki örneğin bizim tanıdığımız altmış altı yaşındaki bir yurttaşımız torunundan hastalığı alarak maalesef geçtiğimiz haftalarda yaşamını yitirdi.
Evet. Peki, çok teşekkür ederim.
Okulda okuyan bir çocuk.
Ee, Sayın Aydın, var mıdır efendim sizin ekleyeceğiniz okullar ve başka bir konu hakkında?
Ben e, okulların bu bir haftalık e, kanuni tatili başladığında da bu e, yaşadığımız bu süreçte üç haftaya uzatılmasının kesinlikle faydasına inananlardanım.
Buyurun.
Bir de Mehmet Akif Bey, sizler ve bilim insanları bu umudu topluma erkenden sunmamamız lazım. Aşı evet insanlığın bulduğu en e, insanlığa yararlı bir unsur ve bir Türk insanların da bunu bulmuş olması onur ve gurur duyduğumuz bir hadise.
Kuşkusuz.
Ama bu en az iki aylık bir süre sonra gelecek. Bugün günlük yüz kişiyi kaybettiğimiz bir yerde iki aylık bir süre bizim bedeli en fazla ödeyeceğimiz bir zaman. Yani altı bin kişinin ölebileceği, iki yüz bin kişinin hastalığa yakalanabileceği. Onun için aşı geldiği zaman aşının yararından konuşalım. Bugün topluma aşıyı hemen gelmiş, e, bu işi çözmüşüz. Buradaki e, korku ve e, rahatlatmayalım.
Rahatlatmayalım insanları diyorsunuz.
Çünkü görüyorum toplumu.
Evet.
Yani toplum şu hale geldi.
Rahatlamaya da çok çabuk rahatlamaya da çok müsaitiz.
Evet.
Ee, böyle bir durumumuz da var. Çok teşekkür ederim Kemalettin Aydın Hocam, e, Kayıhan Pala Hocam, çok teşekkürler. Sağ olunuz. Umarız kısa süre içerisinde atlatılır.
İyi yayınlar.
Bakalım Cumhurbaşkanlığı kabinesi de bu gündemle toplandı. Ne kararlar gelecek akşam takip ediyor olacağız. Efendim biz noktalıyoruz manşeti. Bugünlük yayınımız spor bülteniyle devam edecek. Hande Sarıoğlu birazdan karşınızda olacak. Görüşmek dileğiyle. Yarın aynı saatte. Hoşçakalınız.